If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Yeşil çatılıya gidiyorum.
Tamam abi.
Ayak sesi aldım.
Geliyorum.
Burada mini var Zeynep. Lan oğlum. Space'e basmadan da tırmanmazsın be abi.
Marked an enemy's death crate.
Aynen abi, ben de şey yapamadım. Bir baktım yok. Dedim herhalde almışsın. Şey yaptım.
Araç geliyor yoldan.
Araç sesi. Şu 6x attım abi.
Varan 3.
I got supplies.
Fişek mi attın sen?
Evet. Aa.
Ben de burada buldum.
<laughs>
Ama adamlar bildirmiş olabilir ha. <laughs>
Abi şurada adam gördüm.
Watch out.
Senin attığından umutluyuz abi. Şansa bak ya.
Ya en azından bir groza alalım ya.
MK geliyor. Biri geliyor. 240.
Aynısı geldi Zeynep, gel.
İnşallah. Hadi ya.
Vallahi.
Kaskalıyım abi. Yeleğim 3 ama. Adam. Duydu.
Watch out.
Çıkar la hadi la. Oo güzel bomba. Baydım birini.
Sana doğru geliyorum.
Ya oğlum. Bir kaldı herhalde bunlardan.
Tamam abi.
Düşmedin değil mi? Ben bayıldım.
Yok abi.
Bayılıyordum az daha. Altta kulübenin dibinde.
Bakıyorum abi. Sol geldi abi ya.
Gördüm.
Silah değişemedim.
Zeynep yanıma gel.
Tamam abi. O ne ya? Önümde abi.
<laughs> Geri kalanlarını bulduk. <laughs>
Bu neydi ya?
Şerefsiz.
Arkadan sıkıyorlar ama göremedim.
Evin oraya geliyorlar Zeynep.
Bakıyorum abi.
Zeynep gel. Hadi canım. Bu hiç olmadı ya. Arabayı alamadık ya la. Şey motoru.
Vallahi çıkmadı.
Vallahi geliyorlar 3 kişi en az. Baydım birini.
Tamam abi. Solda yakın bir önümde.
Geliyorum. Helal.
Bir düşürdüm. Onun yanında bir tane daha kişi var abi.
Yerini bilmiyorum Zeynep.
Tam şu duvarın köşesinde.
Marked a location.
Şurada bir yerde.
Aha.
Silah sesi. Şu binanın o taraftan geldi.
La titreme. Burada bir fight'ımız vardı Zeynep, hatırlıyor musun?
Buralar karışık. Evet abi hatırlıyorum. Binanın çatısına da biri çıkmıştı.
Gördüm adamı. Gel.
Biri gördü. Yok artık. <laughs> Başımıza bela alacak abi bugün bu fişekler.
Olsun ya.
Bakıyorum abi.
Gördüm.
Marked a location.
Abi gördüğüm kayboluyor, bu ne lan? Şu kayaya geçti.
Marked a location.
Bir kulübeye geçiyor abi.
İkisi de yedi. Tavamdan vuran sen miydin?
Olabilir abi. Ben arkandayım. Diğeri de kulübeye geliyor abi. İkisi de bu kulübenin içindeler.
Marked a location.
Zeynep.
Marked a location.
Abi biri atladı şuradan.
Watch out!
Kayaya geçti. Buraya.
Watch out!
Kaya kafa yedi.
Tamam abi.
İkisi de haddinden fazla yedi.
En son şurada gördüm.
Watch out!
Adam yakın Zeynep.
Ön tarafı da sislediler. Tamam.
Şurada gördüm en son.
Marked a location.
Arkandayım abi.
Zeynep.
Yakın abi. Ayak sesi aldım. Evin bu tarafta. Önümde.
Evin içi.
Gördüm abi. Biraz evin içinde diğeri.
Yatın lan aşağı.
Helal.
Kerizler. Haddinizi bileceksiniz oğlum. Domain Squad Miramar 19 kill. Nemesis. <laughs> Böyle mi yapıyor?